Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abone olup takip ederseniz sevinirim. İyi seyirler.
Geliyor.
Don Vito selamlarını gönderdi.
Aleykümselam.
Kim ki o? Allah bu Don Vito uyuz ya.
Ben buraya meydana gelebilecek kazadan koruman için gönüllü katkına katkını almaya geldim. Eşya ve nakit kabul ediyoruz. Seçim senin.
Döverim ki ben bunu.
Eşyaya bakalım. Ucuz eşyamız var mı Yağmur?
Yok.
Yok.
Hiç yok mu?
Hepsi hayır efsanevi epik var.
Aa. E, yok ucuz eşyamız yok. Bak bakayım. Bak üç tane var zaten. Üçü de epik.
Ya bin, bin liralık var.
Nerede kız? Bunu mu vereyim?
Mumu diyor.
Mumu mu vereyim?
Soldaki. Ha, mumu verelim. Mumu verdi değil mi?
Desenli Şam'dan verdi. Evet.
Evet evet mumu verdi.
Oh iyi salaklar. Bin lirayla susturduk.
Bilir kişi bekleyeyim mi?
Ya altı gün değer mi?
Beklemeyeyim mi?
Bence bilir kişi bekleyelim ya. Altı gün değmez.
O zaman kovuyorum birini. Bunu kovayım, boşuna para ödemeyeyim hiç.
Kov kov. Aynen kov.
Yıldızı düşük olanı kov var.
Yok yok diğer ikisi de düşük.
Tek yıldız zaten.
Birazdan bir şeyi de değiştireceğiz tamiratçıyı.
Hmm.
Ha ha.
Oy oy. Ha tahmin yüz altmış iki.
Oha.
Oha iyi veriyor lan.
Oha.
elli yedi ödemişiz.
Güzel.
Kaç diyeyim? iki bin beş yüz mü diyeyim?
Bu adamın profiline baksak ya be.
iki bin beş yüz değil. iki yüz elli mi desek?
Yo
Kaç diyeyim ya?
iki yüz yirmi beş diyelim. beş yüz de diyor. Yuh ne beş yüzü adam kaçar. iki yüz yirmi beş de az mı oldu ya? Ama zaten tahmini fiyatını da üstünü veriyor ya bilemedim.
Evet evet çok üstün.
Aha. Aha.
Aha aldı lan.
Güzel güzel tamam.
Aldı lan, direkt aldı.
Oha <laughs> paraya bak.
Nadir çok kötü.
Yaptırım parası da içinde oluyor işin arkadaşlar. Onu ekliyor ödenen paraya.
Aynen hepsi içinde.
Ekliyor ekliyor biz yaptırdığımız an.
Dükkanı
Alıyorum
Bak yeni ne
geliştirince
ya.
yapalım biliyor musun?
kirasa
Buldum. Yeni dükkan alalım Yağmur. Daha sonra yeni dükkanla güne başlayalım. Eğer gerçekten iki yüz üç yüz bin liralık ürünler geliyorsa kendimizi geliştirmek yerine o ürünleri alalım. Baktık gelmiyor yine aynı, o zaman geliştirmeye harcayalım parayı.
Tamam o zaman dükkanı geliştir. Bir tane mi geliştireyim dükkanı, iki tane mi?
Bakayım bir yirmi beş bir kez gel. Ne artı personel alalım mı var oley.
abi personel alabiliyoruz. Evet.
Bir geliştir bir de diğerine de bakalım.
Alabiliyor muyuz şu an?
Evet evet alabiliyoruz.
Geliştirdim.
Geliştirdin mi? Para gitmedi.
Yok geliştirmedim.
Geliştirmedim. Ha, al onu.
Geliştir.
Bir de next dükkan kaç para ona da bakalım bir.
Evet. Aynen.
elli bin.
elli.
Tamam onu, onu biraz sonra ya.
elli K.
Şimdi böyle dursun.
Tamam. Şimdi neyim vardı benim?
Chat'e bakıyoruz Kodili.
Beyin yıkayıcı ne kadarmış? O beyin yıkayıcı var orada bir tane.
Koç.
Kaç yıldızlı o?
Beyin yıkayıcı da güzel aslında.
Bilir kişi, tamircim var. Beyin yıkayıcı, reklamcı, şanslı kişi, sahteci.
Yok yok.
Hangisi? Alayım mı?
Beyin yıkayıcı kaç yıldız? Kaç yıldız o beyin yıkayıcı?
Bir, bir.
Evet. <laughs>
<laughs>
<laughs> Alayım mı beyin yıkayıcıyı?
Şimdilik alalım. Tamam şöyle yapalım. Şimdilik alalım. Zaten bu bir iş yapmadığı için hemen kovabiliyoruz ya. Üç yıldızlı gelirse kovarız zaten.
Bir yıldız alma peki. Şu an bir yıldız alıyor o zaman. Almasam mı kimseyi ya?
Şu an alalım.
Benim. Alalım mı? Aldım hadi. Başladım diğer.
Bir yıldızla üç yıldızın farkı ne biliyor musun? Bir hak veriyor bir yıldızı. Üç yıldız olan üç hak veriyor bir gün içinde.
Üç hak veriyor. He, okey.
Aynen.
Nadir durumu kötü. Tahmin edeyim mi? Son günüm zaten.
Evet yani aynen son. Aa beş bin altı yüz mü?
Aha yedi bin altı yüz, beş bin altı yüz. İyi veriyor lan. beş bin üç yüz.
Ee, beş bin üç yüz istiyor.
Tamam ben bunu senden on bine alırım.
Nasıl on bin ya?
Satıcı.
Niye?
Yanlış yaptın. Yanlış yaptın, iptal de.
<laughs> İptal de Yağmur.
Ha!
üç yüz zaten on bin lira. <laughs> Ne kadar bonkör bir satıcı şey alıcı.
Yağmur iptal de. <laughs>
Aptal aptal. İpten aldım var ya şu an.
Sesli heyecanlandı ya, ona gülüyorum ben.
<laughs>
<laughs> Aptal de.
<laughs> Fesli ya. Nasıl da panik oldu.
Bu ben alıyorum değil mi bunu? <laughs> Kafam karıştı Fesli.
Zaten bu oyunu bir süre oynayınca yoruluyorsun, böyle oluyor. Ben benim de beynim yanmıştı.
Ya diyorum nasıl oluyor bu?
Aptal de.
Almıyoruz. <laughs> Geç bunu.
Alma bunu ya, alma.
Ya git sen de
Kendimizi geliştirelim.
Alma ya geç.
harbiden.
Abi ya bize niye bir şey şanslı kişi bilir kişi tezgahta.
On
Ay bunlar da ne uyuşuk.
Eşya yok. Eşya almamız lazım.
Hadi bakayım ya.
Eşya almamız lazım.
Bakalım.
Bakalım bunu hemen. Efsanevi.
Bilir kişiye tahmin ettir.
Efsane bilir kişi, bilir kişi aynen.
Eşya şömine bir kişi yetmiş dokuz olduğuna emin.
Bak yetmiş dokuz.
Senin tahmin etmiş sahte olduğunu düşünmüyor.
Tamam. Ye- doksan birde yetmiş dokuzmuş tahmin.
Ay güzel bakalım.
Bakalım. Cimri bu.
Teklifin
Cimri birine benziyor.
Teklifim,
Para göz bu.
Zeki.
Tipinden belli.
teklifim kırk beş bin lira.
kırk beş bin lira teklifimiz.
Çok mu az oldu? Yuh.
Ne? Tahmin yetmiş dokuz gacı. yetmiş.
Ama var ya bunu iyi, çok iyi yapsak durumunu ne olur acaba?
Aha kabul etti.
Aa kabul etti. İyi, iyi. Bunu tamirata veririz. Daha demin paramız yokken bile yüz bin liralık ürün geliyordu. iki yüz bin liralık geliyordu. Şu an hiç şey gelmiyor ve bir üst dükkana geçtik.
Evet. yüz kırk altı bin lamba.
Nesrin bir tane işçi alalım ya. Dükkanı dükkan temiz değil mi? Ya ben bir şey diyeceğim. Bu çakal niye gidip gelip dükkana geliyor ya? Buna biz tablet vermedik mi? Niye vermiyor paramızı?
Arkadaşlar arasında bayağı popüler olmuş.
Hediye göndermiş bir de heykelcik.
Aa, sağ olsun annemiz hediye,
Ürün eklendi.
Ee,
anneannemiz.
Sıradan durumu da kötü.
eyvallah eyvallah.
Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs>
Ya ben niye bu tahmini kullanmıyorum ya?
Çarpı çarpı. Kötü bu zaten.
Başardık. Nihayet banyodan çıkabildik. Ne kadar mutlu olduğumu bir bilsem bunu başarabileceğimi hiç düşünmemişim. Ciddi misin sen? E herhalde ciddiyim. Buraya kadar gelebildik. Etrafına bir bak. Hiç buradan daha güzel bir yerde bulundun mu? Hayır.
Ya Bob Çakal bir git ya.
Ne bileyim daha önce hiç.
Ya bir şu çakalı gönder gitsin ya.
Bakalım.
Aha.
<laughs> Bakalım.
<laughs>
Ay hadi ne olur güzel bir şey de.
Hadi Allah'ım iki yüz binle başla.
Ya.
Bana soruyor ya.
Ha bana soruyor.
Sana soruyor, sana soruyor.
iki yüz diyeyim. iki yüz diyorum.
De bakalım.
Ee,
Zaten beyin yıkayıcım. Ya
ya bir git
Yuh.
gitir, getir ya.
ya.
Git sen.
Gönder ya.
Ha, hadi iki yüz diyelim. Bak iki yüz diyelim, ne yapalım biliyor musun? Şeyi direkt kabul etme ama.
Neyi?
Ay, direkt o kabul ederse beyin yıkayıp daha fazla teklif verelim.
Tamam iki yüz.
Hmm.
Aha.
Aha,
Aha!
Aa, beyin yıkayamıyoruz.
aldı lan.
Niye yıkayamıyoruz beyin?
Aldı çünkü.
<laughs>
Ama öyle bir şey yok mu? Olsun Yağmur, ben sana dedim ama daha demin yüz kırk altı derken dedim iki yüze satarız dedim.
Demek ki <laughs>
Bak iki yüze sattık.
bunun beynini yıkayıp gelmiş bu.
Bir şey söyleyeceğim. Yine iyiye sattık ki.
İyi iyi.
Ay bunu satayım ya. Bunu bana bunun teyzesi verdi. Tahmini yüz otuz şimdi iki yüze vereyim harbiden.
iki yüz de ver ya.
Al. Aa salağa bak.
Ay git git boş ver.
Ya git ya işine bak.
Bunun beyni yıkandı zaten Nesrin gözü.
Açık artırmayla alışa bakalım.
<laughs>
Ha, tamirci arıyor tamirci.
Nerede kız?
Antika halı, antika halı.
Ne oldu? <laughs>
Ya
Ya.
Aa geri çıktım, giremiyorum.
ya Yağmur.
Ne oldu? Geri giremiyor musun?
Geri giremiyormuşum.
Hayır gidemiyor işte ya.
Aa, neyse daha Yağmur
Aman.
Direkt çıktın ya.
önümüzde uzun. Hayır hayır hiçbir sıkıntı yok. Yağmur önümüzde uzun ömürler var. Tamirciye biz bakalım bunu alırız.
Oha üç yıldız.
<laughs> Üç yıldız al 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 al.
Daha gelecek o halılar malılar o.
Kov onu kov.
Bunu niye giremiyorum? Çok saçmaymış ya. Tamirci deyince hemen heyecanlandım, geri çıktım.
Evet olsun olsun. Ben de bende de delaylıyım ya, ben refleksler geç işliyor ya.
<laughs>
Senin açık artırmaya tıkladığını görmedim. Tamirciye tıklayalım dedim. Kaçtı orada.
Yok ya tıkladı da <laughs> geri çıktı. Ne dedi?
Hadi Allah'ım ya.
Buranın yeni sahibi siz misiniz? Evet.
F B I ajanı mı?
F B I gizli ofisi taşınma sırasında çok gizli bir materyal kaybolmuş.
<laughs>
Dinliyorum.
Söyledim. Bir gün basılacağız diye.
Üzerimde inanmak istemiyorum olan bir poster arıyorum. İş arkadaşım onun çok önemli bir belge olduğunu söylüyor. Eğer onu bulursanız size yüklü miktar ödeme yaparım. Arkadaşım susturun yeter. <gasps> Allah! Nesrin şanslı kişiyi alsaydık kullanırdık.
Kullanırdık da. Başka niye seçenek vermiyor ya oyun?
Ne bileyim ya.
Evet. Sahteci ne alaka ya? Orada sahteci var.
Allah saatte şey verecek işte. Tezgahlar daha iyi ürün getiriyor sanırım.
Aynen.
Beni yıkayıcı yerine olabilir.
Hmm.
Aa tezgahlar daha mı iyi ürün getiriyor? Bir kişi halta yaramıyor bence. Yok ya nasıl yaramıyor? Aha.
Ya yani bilir kişiyi kovup alabiliriz ne bir tezgahtar şimdilik. on iki dört yüz iyi veriyor ha.
on iki dört yüz.
on beş diyelim.
Hmm.
on beş diyeyim harbiden.
Aynen.
on üç bin dört yüz. Ne diyeyim?
on üç bin sekiz yüz.
<laughs> on dört, on dört bin iki yüz diyorum.
Olabilir. on dört.
Versem mi ya?
Sat ya.
Ödemişim zaten beş bin yedi yüz.
Tahminden fazla aynen.
Sat gitsin ya.
Bakalım. Nadir. Aha efsanevi nasıl gidiyordu kız?
Efsanevi geldi.
Fiyatını tahmin ettir. Tahmini fiyatı ettir.
<laughs>
Ay konuşamadım.
<laughs>
Fiyatını tahmin ettir.
Tamam.
elli altı.
elli altı K.
elli altı mı? İyi lan.
Evet.
İyi iyi kötüye bir de tamir ettireceğiz. Fiyatımız otuz ver.
yirmi iki yirmi otuz de.
otuz vereyim. yirmi iki çok az. elli beş. Tahmin zaten. kırk beş değil mi bir ya?
Ha,
Alacak. Güzel güzel.
aldı.
Güzel.
Haydi.
Eş oku.
Biz aldık.
<laughs> Aha!
Açmayalım. Ha, ha. O fiyat fiyat
Aha misal
Fiyat
fiyat fiyat geliyor.
geldi.
fiyat fiyat.
Fiyat fiyat fiyat.
Fiyatı bilemiyorsun ama.
Allah kahretsin bilemedim.
Ya niye bilmiyorsun? Niye bilmiyorsun? Beyin yok mu bu bilir kişiler ya?
üç bin elli veremem ki.
üç yüz elli bin. Hayır lütfen. Ya Allah'ım ya. Gelmiyor diye harcadık parayı şimdi geldi.
üç yüz kırk diyor. iki yüz vereyim lan. üç yüz on.
Hayır.
Veremem ki. Yok ki. Vallahi yok ki.
Olsa dükkan senin de.
Olsa al. Bak yok. Basıyorum vermiyor. <laughs> Yok.
Ay kafayı yiyeceğim ya cidden.
Aha.
Aha, aha bakalım bakalım.
Aha.
Oha.
Oy.
Çok iyi.
Neydi? Kaç vereyim?
Bir şey söyleyeceğim. Şu an e, akıl aklı var mı bizde emin misin?
Beyin yıkayıcı var. Var. Evet eminim.
Yoktur sattın ya. Nasıl var?
Silahları aldık değil mi?
Ne?
Sattın sattın beyin yıkayıcın yok.
Kovdun değil mi? Ben o ara kapıya gittim de kaçırdım.
Kovdum. Evet Fesli kovdum.
Kovdun evet. Kovdun.
Ona göre yüksek sesle konuşacaktım de.
Ben varım ben yıkayayım.
Kaç vereyim?
iki yüz kırk de.
Hayır hayır. iki yüz kırk niye desin? iki yüz otuz beş istiyor zaten.
üç yüz diyeyim.
Ya direkt kabul etsin ya da aynen iki yüz yetmiş üç yüz arası bir şey versin.
Aha.
Aha.
Ah, oh.
Oh be.
Oha. <laughs>
Güzel. Tamam şimdi mitsel.
Hadi şimdi mikser gelsin.
Şimdi mitsel.
Hadi şimdi gelsin.
İlgilenmiyorum. Şimdi mitsel gelmesi lazım artık. yetmiş yedi K. Alayım mı ya?
yüz altmış.
Tahmin.
Gir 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 gir.
Geri geri yüz altmış K tahmin.
Ay hemen verse ya.
Aha. <laughs> Direkt aldık diye tahmin ettim. Lan arttırmayın fiyatı.
Evet ya alayım işte bırak.
Lan
<laughs>
Yo basma basma.
döveceğim ama ha.
Ben de aldım aldım aldım. Tamam.
Son anda yükseltiyorum.
Buna gireyim mi ya?
Çık çık ona girme girme boş ver. yüz k kâr ederiz.
Efsanevi.
Ha fiyatını bildir.
Bakalım.
Aa!
Ah
Bilir bilir bilir. Şimdi olmaz.
Unuttum.
<laughs> bir şey olmaz.
Hızlı hızlı geçiyorum hep orayı ya.
Gidiyorum ya ben ağlamaya gidiyorum.
<laughs>
<laughs>
altmış bir diyor Nesrin. elli beş.
Bunu alalım ya.
elli dokuz. Hadi elli dokuz alayım o zaman. Aldım. Alalım dedim diye aldım. Peşini yayıyla.
Oha.
Ya oha!
Oha.
Oha ne o lan Yağmur?
<gasps> Bir bıçak şey.
Bu.
Aa, sıçtır.
Oha. Birem paramız olacak.
Allah.
Birem bir buçuk em paramız olacak onu satarsak.
Biz bunu nereden almıştık lan?
Bunu mu? Sattılar.
Yani dayıdan aldık ya. Dayıdan aldık.
Hiç kontrol ettirmiyorum harbiden. Dur bakayım bir dakika. Neyim var? Tamircim var. Tezgahtarım var. Bir kişi. Bak tezgahtar alınca iyi şeyler gelmeye başladı. Ha. Acaba şeyi mi genişletip alsak beyin yıkayıcıyı ya? Aha. Bu ne lan? Altını var. Aha.
Oha ona gelmiş bakalım.
Oy!
Allah.
Aa yo bir dakika.
Birem, birem, birem.
bir milyon.
Birem diyoruz birem. Aynen.
Aha!
Aldı.
Aha.
Aldı.
<laughs> Bir buçuk, bir buçuk milyonumuz oldu.
Keşke daha fazla verseydik ya. Keşke daha fazla verseydik. Efsanevi çok kötü.
Fiyatına bakalım yine. Bu sefer bilsin. Ha, yirmi altı bin.
yirmi altı bin beş yüz. Ne yapayım? Alayım mı bunu ya?
Yani alabiliriz.
yirmi diyeyim. Aha. Allah Allah. Kazıklandım mı lan ben? Devam ediyorum. Açalım bakalım. Bir şey alacak mıydık kız?
Evet. Şuraya iki milyon yapınca kapatırız. Bakalım. Bu neymiş? Aa, bu satın almak istiyor.
Efsanevi çok kötü. Aa bunu tamir... Aa, çok az veriyor. Çok az veriyor.
Hmm.
Yok ben bunu tamir et... Niye tamir ettirmedin? Ha tamirde şey vardı. <sighs>
Ha, bunu almak istiyor. Bu iyiydi.
Aa bu iyiydi harbiden. Bakalım. Oha doksan üç K mı?
Aa, az söylüyor.
Tahmin yüz iki.
Ama tamirimiz yüz iki K.
Ben bunu kaç diyeyim Nesrin? yüz yirmi diyeyim mi?
yüz yirmi de.
doksan yedi, yüz yirmi dolar, doksan yedi dolar ne dersin?
Yok. Bu çıkmaz yukarı.
yüz yirmi diyorum hala. Aha!
Aa, aldı.
Oha! Nasıl aldı lan? Para göze bakar mısın Nesrin? Full para göz.
Hayır. yüz yirmi de ucuz geldi demek ki ona.
Aa! Aha.
Yap. Ha, Epic.
Nadir nadir. Epic. Epic'e giriyorum. En iyisi Epic şu an burada.
Evet, Epic'e girelim. Oo, iki yüz seksen bin başlangıçsa iyidir bu, tamam.
yüz seksen.
Çok artıyor lan.
Evet.
otuz otuz yirmi beş yirmi beş.
<laughs> Aldım.
Allah inşallah.
Hayırlı olsun.
Ya, bir bildirsek mi Yağmur?
<laughs> İnşallah güzel. Depoda vitrini gördüm. Bizim değil. Onu biliyorum. Herhalde bu dükkanın bir önceki sahibine aitti. Akrobatik pireler için üreme alanına benziyor. Bırak öyle kalsın. Sergilemesi için yerini değiştir. Ne diyeyim ya? Bu ne demek?
Ne diyor ya depodaki?
Bizim değil. Onu biliyorum.
Akrobatik pireler için sergilemesi için yerini değiştir.
Anlamadım ki. Haberin.
Eyvah eyvah, yanlışlıkla çarpıp küçük bir kısmını kırdım. Pireler kaçmaya çalışıyor. Bunu başarırlarsa ne kadar iyi olur emin değilim ama sen de çok tatlı değiller. Bu konuda bir şey yapamayız. Hemen böcekler.
Allah kahretsin, üç yüz kırk bin veremeyiz. Tamirci var.
Tamirci. Evet. Oh. Oh. İyi ki tamirci varmış.
Ama para verdik. Vermedik mi?
Yok vermedik ya.
Yok, vermedik. Oh Allah'ım, iyi ki boştaymış.
Aynen. İnşallah. İyi ki. Ay. Bakalım. Efsanevi çok iyi. İlgileniyorum evet. Aa, çok az veriyorsun. Bakayım sana. O kadar para gözle değilsin. iki yüz diyeyim.
Para göz, para göz. iki yüz deme, daha fazla de.
Kaç diyeyim?
Hmm, iki yüz yirmi beşte.
Çok arttı ha Nesrin.
<laughs>
<laughs> iki yüz yirmi kaç diyeyim, ben de beş yüz falan diyecek diye bekliyorum. yüz doksan dört. iki yüz yirmi beş diyorum hala ben. Aha.
Aldım.
Oy bu ne ya, çok zengin bir. Oha.
Ha, bir milyon.
bir milyon.
Oo, yedi yüz bin de iyi. sekiz yüz otuz diyor. dokuz yüz de.
dokuz yüz de.
Ya dokuz yüz okey de işte.
sekiz yüz elli üç.
sekiz yüz elli iyi ya. Tahminisi beş yüz kırk ya Yağmur. Zaten şu an bile bu iyi bir alıcı.
<laughs> sekiz yüz elli beş desem. Aha aldı sekiz yüz elli beşe.
Ama
Ha, kabul etti.
<laughs>
iyi.